Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi Ramazan-ı Şerif ayı gelince, e, tabii Ramazan ayı bazen kışa denk geliyor, bazen yaza denk geliyor. E, özellikle yaza denk geldiği zamanlarda e, bizim böyle kuzeyde oturan, Avrupa'nın kuzeyinde olan e, kardeşlerimiz, ...arıyorlar sık sık orada yaşayan Türkler falan. Diyorlar ki ya biz burada nasıl oruç tutacağız? Çünkü mesela çok uzun günlerde, yaz günlerinde... ...güneş ya batmıyor ya böyle batar gibi oluyor falan. Arkasından tekrar doğuyor. Dolayısıyla mesela sabah namazı, yatsı namazı falan... ...girmeme durumları olabiliyor. İmsak girmeme durumları olabiliyor. Dolayısıyla kutuplarda ee, uzun günlerde bir Müslüman nasıl oruç tutar sorusu otomatik olarak ortaya çıkıyor. Bunu soracağım e, birincisi. Bir de şunu sorayım, tabii e, kutuplarda bu kadar uzun, oraya yakın olan yerlerde de uzun, 20 saate yakın oruç tutanlar var. Ama biraz daha böyle ekvatora doğru gelince e, ya da güney kutbuna geçince e, orada biraz kısalıyor durum. 12 saate falan düşüyor, düştüğü yerler var. İkisi arasında uçurum var. Dolayısıyla birisi 20 saat oruç tutarken, birisi 12 saat oruç tutarken sevapları da aynı olur mu? Şimdi bu Bey, kitaplarda ehl-i sünnet alimleri yazmadık bir şey bırakmamışlar. Tabii insanların hatırına bir şey geldiği zaman böyle uçuk kaçık şey yapıyorlar. Aa sanki yeni bulmuş gibi ve ehl-i sünnet kitapları da okunmadığı için yeni bulmuş gibi. Eee şimdi ne yapacaksın, buna ne çare bulacaksın? Çare zaten bildirilmiş. Bir de, Allah, bu, bir de mesela işte uzayda e, tutulur mu, namaz, namaz mı diye. Namaz nasıl kılınır, nereye dönecek? Nereye dönecek? Nereye dönecek? dönecek? Bunların hepsinin cevabı yazılmış ve bildirilmiş çünkü. E, şeyde e, bu zaman zaman huzura doğru da, da nakiller yapılıyor. Tam İlmaz Saad Tebidi kitabı. O, o, kitabı hazırlayan zat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Kuleli Askeri Lisesi'nde kimya muhamil, muallimiydi. Ee, bir gün derse girince çocuğun bir tanesi kalkıyor bana kaldırıyor falan demiş. Ee, böyle demiş evladım. Ee, demiş siz hani dini konuları işliyorsunuz. Kimya dersine girdiği halde din de anlatıyormuş mübarek. Ee, anlatıyorsunuz ee, demiş işte tayyareden uçaktan düşen demiş şehit olur mu? Elbette. Öyle deyince talebe şöyle etrafına bakmış. bir ee, harf kazanmış. Komandan edasıyla Demiş o zaman tayyare mi vardı? Hocanın açığını yakaladım. Yakaladım. <gülüyor> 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 yakaladım. <gülüyor> evet. Sen ee, Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyurmuşlar ki o zaman tayyare yoktu. Fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamete kadar gelecek şekilde bazı şeyleri öyle kelimelerle ifade etti ki bütün her şey onun içerisinde mevcut. Tabii talebe böyle bakıyor. Öğrenci bakıyor falan. Diğer talebeler de merak ediyorlar. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki yüksekten düşen şehit olur. ...imanı varsa... Ha uzay gemisinde düşmüşün, ha yereden düşmüşün, ha merkepten düşmüşün, ha taşın üstüne çıkmışsın, orada tepe takla aşağı düşmüşün. Fark etmez. Yüksekten düşen, ve imanı varsa şehit olur buyuruyor. Dolayısıyla ehl talimleri Sünnet alimleri Efendim, günlerin uzun olduğu zaman, günlerin kısa olduğu zaman dünyayı e, yuvarlak olduğunu, ekvator bölgesinden ilk ekvatör e, ekvator bölgesinden e, kutuplara doğru nasıl bir şekil aldığını, en üstüne talimleri yani Avrupalılar hala ortaca kara zihniyetteyken Dünya düz derlerken Dünya düz derlerken e, ve e, kralları afo, aforoz ederken Abbasi Ali Fezharun Reşit göndermiş olduğu çalar saati Alman kralı ve etrafındakiler toplanıp bunun içinde şeytan var deyip kırdıkları dönemde Müslümanlar e, zirveye çıkmışlardı. Ha sonra Endülüs Emevi Devleti ve Osmanlı Avrupa uykusundan uyandı. Yemesini belirtmezdi. Helal da yoktu, bayan yaptı. yoktu. Ha sonra gördüler ve çalıştılar. Allahu e, allah Teala kafir Müslüman fark etmez. Çalışana veririm buyuruyor. E, bizim ecdadımız da aynı şekilde çalıştı. allah Teala kendilerine ihsan etti. Ama sonra ki gelen nesiller tembellik ettiler. İslamiyet'ten uzaklaştılar. Perişan hale düştüler. Ölçü bu. Dolayısıyla Endülüs talimleri yazılmadık bir şey bırakmamışlar yazılmadık bir şey bırakmamışlar. Ee, allah Allahu Teala kullarına kullarına zor bir şey emretmez. Zor bir şey emretmez. Ee, mesela e, Kur'an-ı Kerim'de e, güçlük olmadığı açıkça bildirildiği gibi mesela abdest azası dörttür. Bir kimsenin iki ay keçik olsa abdest azası üçe düşüyor. Sana onun için üçe düşüyor. Yani. tabii onun için üçe düşüyor. Bir kimse ayakta namaz kılmaya gücü yetmesi oturarak kılar. Buna da gücü yetmesi ima ile kılar. Ramazan ayında Müslümanlara oruç tutmak farz. Fakat bir kimse hasta ve olsa ve 3 günden daha uzak bir yere sefere çıksa oruç tutmak farz üzerinden geçici olarak kalkar. Daha sonra müsait bir vakitte tutmadığı oruçlarını kaza eder. Gece ve gündüz müddetleri 2-3 ay ve daha fazla devam eden kutup memleketlerinde olanlar da oruç tutarlar. Peki böyle durumlarda? Kitaplarda açıkça buyuruyor ki günü 24 saatten uzak uzun olanlar. Saatle başlar, saatle bitirir. Nereye göre? Kendilerine en yakın olan güneşin battığı ve doğduğu şehri esas alırlar. Ona göre oruçlarını tutarlar. Ona göre aynı şekilde oruçlar tutarlar mı? Evet, onu, ona göre oruçlarını tutarlar. Dolayısıyla dünyanın neresinde olursan ol. Olur. E şimdi e, kuzey yarım küre, güney yarım küre. E, kuzey yarım kürede kış varken güney yarım kürede yaz var. Mesela şimdi eee, Burada Kuzey Yarımküre'de artık e, şeye doğru, kışa, kışa doğru, doğru, kışa doğru giriyor. Ramazan. Kışa doğru Ramazan giriyor. Ayı. O zaman da Güney Yarımküre'de yaza doğru giriyor. Yani Kuzey Yarımküre'dekiler oruç tutarken kısa, Güney Yarımküre'dekiler uzun tutuyorlar. Bunu tam tersi, mesela Ramazan-ı Şerif Kuzey Yarımküre'de yaza denk geldiği zaman Güney Yarımküre'de de kışa denk geliyor. O, o, zaman, da kısa, o zaman kısa tutacaksak Güney Yarımküre'ye gideceksin. Dolayısıyla yeryüzündeki bütün insanlar, yeryüzündeki bütün insanlar, yazı, ilkbaharı, sonbaharı, kışı hep yaşıyor. Uzun günleri de yaşıyor, kısa günleri de yaşıyor. Efendim ben hep Güney Yarımküre'de kalsam, olsun orada da uzun günler olduğu dönem oluyor, kısa günler olduğu oluyor. Kuzey Yarımküre'de de oluyor, Güney Yarımküre'de. Sadece ekvatorda fazla değişmiyor. Ekvator çizgisinde olanlarda fazla değişmiyor yani çok uzamıyor, evet, çok yani da kısamıyor. Birkaç dakika bir şey e, değişebiliyor. değişmiyor. Orada fazla bir şey değişmiyor. E, o, e, peki bütün bunların aynı şekilde tuttukları oruçların sevabı aynı mıdır diye sordunuz. Onu da yazmışlar evet. alimleri talimleri. Bir kimse evinde sıcak suyu var. Kalorifer yanıyor. Tamam Bir evi yağda bir evi bal. E bu kimse abdest alıyor ama namazını kalıyor. Tamam. Farz düştü bundan. Birisi de çatır çatır her taraf buz. Yani derede buzu kırıyor. Buzun sudan abdest alıyor. Namaz kılıyor. Açıkta titreyerek. Bunun sevabıyla bunun sevabı bir değil. Çünkü bir ibadet yaparken meşakkati, sıkıntısı ne kadar fazla ise onun da sevabı o derece artar buyuruluyor. Bu şey gibi yani, yani Allah'tan yarattığı sistemde hepsinde, hepsinde mevcuttur. Mesela sen diyorsun ki ben çok kazanacağım. E çok da risk alacaksın demektir bu. Doğru. Değil mi? Tabii. Çok da risk alacaksın. Bir sürü sıkıntılara katlanacaksın. Yok, bana yetiyor. Ya falan filan yatıyor ben onu. <laughs> ben de şey... Risk çok... almayayım ben diyorsun. Risk <laughs> almayayım diyorsun. Evet. Şeyde çocuk bir şey anlatıyorlardı. Adam kira vermiyor, kira vermediği gibi. Kira vermediği gibi elektrik da vermiyor falan. En sonunda ev sahibi demiş ki, yani böyle ahım şahım bir ev değil de, bir kulübe işte tuvaleti helası bulunan bir yer. ...ya demiş bunu demiş sana satayım demiş ya... ...yok demiş param yok... ...ondan sonra demiş sana hediye edin. ...adam demiş ki bu gece bir düşüneyim... ...ondan sonra düşünüyor diyor ki vazgeçtim istemiyor... ...demiş niye... ...ya demiş benim üzerime kapı geçince... ...elektrik su parasını benim vermem lazım... <gülüyor> <gülüyor> ...tabii hesabını benden soracaklar... ...hesabını benden soracaklar... ...dolayısıyla... E, ...ibadetlerde de güçlük arttıkça... ...güçlük arttıkça... ...sevap da artıyor... Sevap da artıyor. ...mesela hatıra gelir... Efem uzayda nasıl namaz kılınır? Uzayda da namaz kılınır. Ne tarafa döner? Dünyanın olduğu tarafa doğru döner. Dünya yuvarlak. Uzayın burasında. Dünyaya döndüğü zaman nasıl olsa Kabe dünya. Dünyada. <laughs> onun çıktığı nokta kıble. O tarafa döndü mü kıbleye dönmüş olur. Peki orada oruç tutarsa nasıl tutar? Saatle başlar, saatle bitirir. Efem nereden edecek? Hani hangi memleketten gitse İstanbul'dan gitse İstanbul'u basar, Ankara'dan gitse Ankara'yı basar. Efendim güneşi görüyor. Görüyor tabii canım. Saatle başlar, saatle biter. O güneşi doğup Allah Teala bizi e, şeyde e, yani iklim itibariyle de çok güzel bir yerde yaratmış. Yazı da, kışı da, da, hepsini görüyoruz. Güneşin doğduğunda, battığında görüyoruz. E şimdi Kuzey Kutbu'na yakın olan, mesela İsveç gibi ülkelerde 3 ay gece oluyor, 3 ay gündüz oluyor. Hakikaten zor ya. Hatta oradan birisi gelmişti. Ben sormuştum. Peki dedim gidiyor mu? Devlet destek veriyor dedi. Gidiyor ama dedi giden dedi psikolojisi bozuluyor. Ya yani yatıyorsun kalkıyorsun karanlık. Yatıyorsun kalkıyorsun karanlık. Ve hatta yatıyorsun kalkıyorsun güneş. Yatıyorsun kalkıyorsun demiş. Yani insan psikolojisi bozulur mu? Evet. Hı. Hep bozulur. Dolayısıyla efendim böyle uzun olan yerlerde de saatle başlar saatle bitirir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Ramazan bereket ayıdır. Allah bu ayda günahları bağışlar, duaları kabul eder. Bu ayın hakkını gözetin. Ancak cehenneme gidecek olan bu ayda rahmetten mahrum kalır. İmanı bil gayb, gayba iman, avamın nasibi, veya seçilmişlerin seçilmişlerinin nasibidir ki nübüvvet kemalatından nasip almış ve istidat miktarınca nihayetin nihayetinden agah olmuşlardır. Ortada olanlar evliya şuhut lezzetiyle yetinmişler ve kavuşmak hayaliyle rahat eylemişlerdir. İmanı avam, avamın imanı, nurani ve zulmani perdelerin gerisindedir. Havas seçilmişler nurani perdelerden kurtulmamışlardır ve onda tutulmuşlardır ve onun şuhudunu istenen şuhud tasavvur eylemişlerdir. Ehasül havasın seçilmişlerin seçilmişi olanların gaybi imanı ise nurani ve zulmani perdelerin ötesindedir. İmanı mecazi yani sureti iman avamın nasibidir. Zevalden yok olmaktan emin değildir. İmanı hakiki ki havasın seçilmişlerin imanıdır. Zevalden mahfuzdur. Yok olmaktan korunmuştur. Allah Allah diye Mevla'yı zikrederek Kur'an'ı fikrederek iftara hoş geldiniz Gönülden diyelim Allah Dermanımız kelamullah Okuruz inşallah Zuhur eder aşkullah Yenlere şifadır, içenlere devadır. Aşkullah kazandıran iftara hoş geldiniz. Gönülden diyelim Allah, dermanımız kelamullah, okuruz inşallah zuhur eder aşkullah Feyzi ilahi almak Gönülden huşu duymak içten duygulanarak iftara hoş geldiniz Gönülden diyelim Allah Dermanımız kelamullah okuruz inşallah zuhur eder aşkullah Af ve mağfiret için çok yalvarmalıdır. O zaman ve her zaman yüz kere Estağfirullahel azim ellezî La ilahe illâ huvel hayyel kayyume ve etubi ileyh demeli ve manasını düşünerek söylemelidir. Bunu ikindi namazından sonra, tesbihlerden ve duadan sonra yüz defa okumalıdır. Abdestsiz okunabilir. Hadisi i şerifte buyuruldu ki, kıyamette sahifesinde çok istiğfar bulunanlara müjdeler olsun. Muhammed Masumi Faruki, ikinci cildin 80. mektubunda buyuruyor ki, belalardan, sıkıntılardan kurtulmak için istiğfar okumak çok faydalıdır ve tecrübe edilmiştir. Ölümden başka her dertten kurtarır. Eceli gelenin de ağrısız, sıkıntısız ölümüne yardım eder. Her sıkıntıdan kurtaracağı ve rızkı arttıracağı hadis-i şerifte bildirildi. Her farz namazdan sonra bunu üç kere okumalı ve yalnız Estağfirullah diyerek 70'e tamamlamalıdır. İstifarı ve bütün duaları manalarını düşünmeden temiz kalbiyle söylemezse, yalnız ağız ile söylerse hiç faydası olmaz. Ağız ile üç kere söyleyince temiz kalp de söylemeye başlar. Günah işlemekle kararmış olan kalbin söylemesi için ağız ile çok söylemek lazımdır namaz kılmayanın ve haram lokma yiyenin kalbi simsiyah olur. Böyle kalplerde söylemeye başlaması için ağız ile en az yetmiş kere söylemelidir. <laughs> Esabı ı Kiram Aleyhimür Redvan Cafer-i Tayyar Hazretleri Habeşistan'da müminlerin sözcüsünden muazzam konuşmalar Eshabım peygamberlerden sonra cin ve insanların hepsinden üstündür. Cafer-i Tayyar Hazretlerinin başkanlığında Habeşistan'a hicret eden müminleri ve onları almaya gelen ve bunun için Habeş hükümdarını iknaya çalışan Mekkeli müşriklerin mücadelesini anlatmaya devam ediyoruz. Habeş hükümdarı Necashi neden kendisine secde etmediklerini müminlere sormuş ve Cafer-i Tayyar Hazretleri Allahü Teala'dan başkasına secde etmekten yine Allahü Teala'ya sığınırız diye cevaplamıştır. Evet, cevap kısa, net, bir o kadar da cesurcadır. Necaşi tekrar sorar. Sen Allahü Teala'nın bildirdiklerinden biliyor musun? Cafer, ''Evet.'' diye cevap verince, bir başka meraklanan Necaşi, ''O halde oku.'' der. Hazret-i Cafer, Meryem suresinin ilk ayetlerini okurken, Necaşi ve rahiplerin göz pınarlarından yaşlar boşanır. Ve Necaşi, bu haldeyken, Hazret-i Cafer'e, ''Biraz daha okur musun?'' diyebilir sadece. Hazret-i Cafer, bu defa Kehf suresini okumaya başlar ki, herkes hayret ve hayranlıktan mest olur. Çünkü Hazreti Cafer'in okuduğu Kehf suresinde Cenab-ı Hak mealen şöyle buyurmaktadır. Kafirleri yüce katından sadır olan en çetin bir azab ile korkutmak ve salih amel işleyen müminleri de içinde ebedi olarak kalacakları güzel bir ecir yani cennet ile müjdelemek, Allahü Teala çocuk edindi diyenleri korkutmak için lafsında bir bozukluk, manasında bir tezat kılmadığı dost doğru kitabı yani Kur'an-ı Kerim'i kuluna yani Muhammed Aleyhisselam'a indiren Allahü Teala'ya hamdolsun. Ne onların yani Allahü Teala çocuk edindi diyenlerin ne de atalarının buna dair hiçbir ilimleri yoktur. Ağızlarından çıkan bu söz büyük bir küfür yani şirk oldu. Onlar ancak yalan söylerler. Ey Resulüm, bu Kur'an-ı Kerim'e inanmazlarsa hüzün ve gadapla arkalarından kendini helak mı edeceksin? Biz yeryüzünde olanları yer ehlinin hangisinin ameli salih'tir imtihan edelim diye zinet kıldık. Sadakallahul azim. Sarayın koskoca salonunda çıt çıkmamaktadır. Nerededir o Mekke'den müminleri almak için gelen putperestler ve onların az önce bülbül gibi şakıyan dillerine ne olmuştur? ya hükümdar Necaşi ve rahipleri neden tek kelime etmeden kas katı kesilmişlerdir? Hazreti Cafer ve yanındaki müminlerin ise öyle bir duruşları vardır ki işte Allahü Teala kendisine inananlara böylesi muazzam bir heybet ve vakar verirdi ki onların iltica ettikleri ülkenin hükümdarı bile böyle boynunu bükerdi. Nihayet Necaşi gözü yaşlı, dalgın bakışlarını yerden kaldırır. Önce sevgiyle ve hayranlıkla bakar müminlere. Sonra vallahi bu aynı kandilden fışkıran bir nurdur. Musa ve İsa da onunla gelmiştir diyebilir ancak. Sonra öyle bir bakış fırlatır ki Mekkeli müşriklere onlar hepten yitirirler ümitlerini. Necaşi'nin sözleri, Mekkeli müşriklerin başına bir balyoz gibi iner. Vallahi ben onları ne size teslim eder, ne de onlara bir kötülük yaparım. Huzurdan çıktıkları müşriklerin lideri ve o sıra henüz iman etmemiş olan Amr İbni As, arkadaşlarına ümitlerini yitirmemelerini söyler. Ertesi gün Amr, Necaşi'ye güya bir ihbarda bulunur. Ey hükümdar! Sana sığınan Müslümanlar, İsa'ya ağır sözler söylüyorlar. İstersen çağır da sor. Necaşi, Hristiyan bir hükümdardır. Hemen Hazreti Cafer'i çağırtıp sorar. Siz İsa hakkında ne düşünürsünüz? Hazreti Cafer, dinimizin emrettiği sadakat ve doğruluk üzere korkmadan hakikati haykırır. Biz, İsa aleyhisselam hakkında, Peygamber Efendimiz'e bildirilen hakikatleri söyleriz. Hazreti İsa aleyhisselamın Allahü Teala'nın kulu ve resulü olduğunu ve dünyadan ve erkeklerden vazgeçerek Hak Teala'ya bağlanmış namuslu ve afife bir kadın olan Hazreti Meryem'e Allahü Teala'nın ilk ailediği kelimesi olduğunu kabul ederiz. Allahü Teala bir şeyi diler sebepli, dilerse sebepsiz yaratır. Onun kudreti sonsuzdur. Hazreti Adem'i babasız yaratmaya kudreti olan Allahü Teala elbette Hazreti İsa'yı da babasız yaratmaya kadirdir ve onu babasız yaratmıştır. Necashi insaf ehli bir ehli kitaptır. Eline aldığı bir saman çöpünü herkese gösterdiğinde meclistekiler dikkat kesilirler. Necaşi onlara der ki, Yemin ederim ki, Meryem oğlu İsa da sizin söylediğinizden fazla bir şey değildir. Mecliste homurtular ve küçük itirazlar yükselince, Necaşi'nin sesinin tonu değişir ve celalli bir şekilde, ''Siz ne derseniz deyin, ben bana sığınan bu kimseler hakkında pek iyi düşüncelere sahibim.'' Dedikten sonra Müminlere dönerek ben şuna inandım ki o Allah'ın resulüdür der. Sonra bütün zamanlarda onu yalanlayanlara zamanlar üstü ders niteliğinde şu cümle dökülür dudaklarından. Zaten biz onu İncil'de görmüştük. O Resulü Meryem oğlu İsa da bize haber vermedi mi? Sarayın salonunda sinek uçsa duyulası bir sessizlik vardır. Bu sükutu yine Necashi'nin konuşması bozar. Hükümdar, müminlere dönerek yüzünü müşfik bir tonda onlara seslenir. Ey bana sığınan dostlarım! Gidin ve ülkemde her türlü tehlikeden uzak bir şekilde dilediğiniz gibi yaşayın. Müminlere ta Habeş diyarından doğan güneş, onları geri götürmek için gelen müşrikleri karanlıklara boğmuştur. Mekkeli müşrikler, kazanacaklarından pek emin oldukları bu diplomasi savaşında, sefil, perişan ve mağlup bir şekilde karanlık dünyalarına varmak için çöllere düşerken, bıçak açmaz ağızlarını. Evet, Allahü Teala'nın yardımı yetişmiştir müminlere. Cenab-ı Hak, Hazreti Cafer'in, muazzam hitabı ve ikna edici konuşmalarını vesile olarak yaratmış, garip ve çaresiz bir şekilde geldikleri bir ülkenin koskoca hükümdarını, onlara muhafız, ülkesini de bir sükûn limanı yapmıştır. Şecaatten hasıl olan iyi huylar on birdir. 1. Bir, ağır başlı olmaktır met olunmaktan sevinmez, zem olunmaktan üzülmez olmaktır. Fakirle zenginleri müsavi tutar, tatlıyı acıyı tefrik etmez, hadiselerin değişmesiyle ve korkulu sıkıntılı haller karşısında çalışması sarsılmaz. 2. Necdet yani yiğitliktir. Korkulu hallerde, sıkıntılı işlerde sabır ve sebat etmektir. Bu zamanda bağırıp çağırmaz, uygunsuz iş yapmaz. 3. Himmet sahibi olmak, gayretli olmaktır. Bu dünyanın mevkii, rütbesi, yükselmesi, alçalması, serveti gözünde olmaz. 4. Sebattır. Maksada kavuşmak için çalışırken, karşılaşılan sıkıntılara katlanmak, dayanabilmektir. 5. Hilmdir. Ruhun sakin olması, kızmamasıdır. Yumuşak huylu olmaktır. 6 sükûndur. Vatanı, dini ve milleti korumak için yapılan cihatlarda, muharebelerde gayret ve mukavemet gösterip düşmanına alay ettirmemektir. 7 şehamettir. İyi işler yapmak, yüksek mertebeler ele geçirmek istemektir. Hayır ile anılmak, sevap kazanmak ister. 8. Tahammüldür. Güzel huylar, iyi işler edinmek için çalışmaktan yılmamaktır. 9. Tevadudur. Dünya rütbelerinde kendinden aşağı olanlara büyüklük göstermemektir. Çünkü eline geçenler Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıdır. Kendi elinde bir şey yoktur. Mevki ve servet sahiplerinin tevadu göstermeleri iyi olur, sevab olur on hamiyettir. Dini, milleti himaye etmekte, korumakta, şerefini savunmakta tembellik etmeyip, bütün kuvvetiyle gayret etmektir. 11- bir rikkattir. İnsanlardan gelen zararlara üzülmemektir. Bundan dolayı işlerinde ve hareketlerinde değişiklik olmamalıdır. İyilik yapmasını durdurmamalıdır.